Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arka planımı böyle güzel bir şekilde seçmek istedim. Işık yazıyor. Neyse kuşlarım güzel. Bugün size ne göstereceğim bir bilseniz. Bugün kendi kanalımı size nasıl göstereyim? Bu kanala abone olmayı unutmayın. Hemen gösteriyorum. Şifreyi açamadım, bir saniye. Evet arkadaşlar, hemen buraya giriyoruz. Nerede bizim YouTube? YouTube'a girdim. Aha, işte arkadaşlar. Şunu beğenelim. Yorumda yazalım. Hemen gönderelim. Hemen buradan çıkıp şuraya. Ay şarj bitiyor, neyse. Şuraya. Büyük harfi. Ay ay yaptım. Yazamıyorum be, yazmayı mı bilmiyorum. IBM oldu. Ya kim dedi size IBM diye ya? O B görevi mi yazıyor? M Sanat çıkması lazım. Ben bunu bir sürü kez aradım. Sanat. Arkadaşlar ben şunu bir ayarladım. Arkadaşlar ayarlamayı başardım. Şurada kanalım. Bu videomu da izlemeyi unutmayın. Tabii biraz kötü oldu ama neyse. İlk videom çünkü. Şuradan kanala giriyoruz. Burada arkadaşlar bu kaldıracağım bunu. İzlemeyi unutmayın. Lütfen. Bu oyunda bir şeyler var. Bir şeyler dönüyor. Siz bulun onu da. Bakayım beni sesimden tanıyabilecek misiniz? Tabii ki yo-yo. <laughs> Hepsini izlerseniz anlarsınız. Shorts'a gelelim. İşte burada bir sürü videom var.
İşte arkadaşlar, bu benim asla vazgeçemeyeceğim ördekçiğim. 5 yıldır benle ve onu çok seviyorum arkadaşlar. Onunla yatıp uyuyorum, onunla su içiyorum, onunla yemek yiyorum. Canım o benim. Şu an farklı bir yerde olduğum için farklı yerlere gidiyorum. Ördekçik evde bıraktım onu. <laughs> Çünkü sürpriz geldim buraya, neyse. O benim canımdır arkadaşlar. Onun gönderdiğim videoları lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evet, tabii böyle bitirmem biraz saçma oldu. Çünkü daha bitirmiyorum. Neyse, bundan sonra canım anneler günü için bunu yapmayı bence unutmayın. Bu arada inşallah bunu bugün gören olur, yapan olur. Çünkü yarın anneler günü. Bir gün geç verseniz de bir şey olmaz. Bugün çünkü 10 Mayıs değil mi? Evet, 10 Mayıs 2025. Hemen şuradan. Bunu da bugün gönderdim. 30 abone. Ay, yok, bunu bugün göndermemişim. Pardon. Pardon. Bunu bugün göndermem zaten. 32 aboneyim. Akımı gerçekten denedim ve oldu arkadaşlar. Bir gün tekrar yaparım konuşarak. <laughs> Gün boyu bakıştım. O hemen bunu herkes de görüyordum. Ben de yapayım dedim. Arkadaşlar, gerçekten televizyon izlerken o kadar lambaya bakmıyor muyuz? Başka?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
<gasps> İlk çektiğim video.
Arkadaşlar, bu video sizin emeklerinizle 32 Herkese merhabalar arkadaşlar.
Çok güzel. <laughs>
Bugün sizlerle
Aa, bu da balıklarım.
Ay, konuşamadım arkadaşlar. Bugün sizlerle
Arkadaşlar, size bir sürprizim var. Şunu bir durduramıyor muyum? Beğenmeyeyim de aynı zamanda. İşte burada Zuzu ve Zizi. Ve size bir şey daha göstereceğim. Aslında Zuzu ve Zizi hemen burada. Hep bu tepside tutuyorum ama bu tepsiden çıkarabilirim. Neyse arkadaşlar, burada bir sürü videom var. İzleyip beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu 32 abone, 50 abone, 100 abone, 1000 abone yapacağımızdan eminim. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum.